Hayırdır oğlum, suratın beş karış. Ne oldu bugün okulda?
Her şey normal baba.
Anlat anlat, var sende bir şeyler.
Of, sınavdan 10 aldığımı söylesem mi acaba?
Evet oğlum, seni dinliyorum.
Eyvah lan, annem geldi.
Hanım hoş geldin, anlat bakayım. Bu çocuk ağzında bir şeyler geveliyor.
Bey, haberin var mı? Bugün sınavlar açıklandı.
Ne yapmış bizim serseri?
Kendisi söylesin.
Anlat bakalım benim sivri zekalı oğlum. Kaç aldın acaba sınavdan?
Sınavdan 100 aldım baba.
Çok iyi bu. Aferin benim oğluma.
100 almışmış. 500 üzerinden 100 aldı ama.
Bir de dalga geçer gibi 100 aldım diyor. Eşek herif seni.
Şükrü Saracoğlu mu buraya?